Bugün esrarengiz kasabanın en sağlam üç bekarının çıkabilirliğini sorgulayacağız. Sus!
Aşık olmaya hazır ol Amerika. Sağ kameraya mı bakacaktım?
Dipper!
Bunu kimin için yapıyorsun sen?
Stan amca!
Buradayım çünkü bana pastırma sözü verdin. Bu sakinleştim.
Şimdi basit 900 soruluk flört testini yapacağız.
Her zaman yemeğin parasını erkekler mi öder? Neredeyiz biz, Rusya'da mı?
Kaç çocuğunuz olmasını istersiniz? 7 iyidir. Haftanın her günü birini severim.
Bir kıza nasıl davranırsınız? <laughs> Her söylediğine gülümseyerek cevap veririm tabii ki. Bunu çok iyi yaparım.
Onlar çalışırken biz de size hayvan flörtlerini sunuyoruz.
Kurbağa flörtü. Baykuş sevgisi mi? Sonuçlar.
Stan amca 1'den 5'e kadar olan skalada üçüncüsün.
Evet, evet.
Dipper, senin skorun... Skor önemli değil canım. Sen sadece olmaya odaklan. Sus, 1'den 5'e kadar olan skalada senin puanın 12 mi?
Büyük annem her zaman doğruyu söyler. Ben dünyanın en mükemmel erkeğiyim.